Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Çınar ve bugün sizlerle birlikte Roblox'ta çok ünlü bir oyun olan Break İn Story oynayacağız. Ben çocuk oldum. Böyle cipsli. Of. Nyam nyam, bak böyle yiyorum cipsini. Ya da bu mu olsam ya? Yok. Bir dahakinde de eğer 50 kişiden fazla... Aa, aynıyız bunlar. Neredeyse. Sadece benim suratım, gözlüğüm. Bak, aa, Liverpool'lu Türk var. Türk ve Liverpool'lu. When gidiyoruz. Bu çok yavaş. Evet arkadaşlar, başlıyor. Cipsli çocuğum ben. Hello, sana da hello kardeşim. Yeni evime hoş gelmişim. Hoş bulmuşum. Enerjiye ihtiyacımız varmış. Seni biliyorum ki kedi yok. Seni biliyorum tat. Seni biliyorum ben. Al sana. Evi inceleyin falan filan diyor. Ah. Tamam, inceleriz. Oh, iyi ki var benim cipsim ya. Gerçekte pek sağlıklı olmasa da işe yaradı. Grocery Store'a gidecekmişiz. Merhaba deli dayı. Ay, Pete amcaymış kendisi. Sen kimsin? NPC amca. NPC. NPC'sin sen. NPC.
Grocery. Gel buraya grocery. Gel buraya hoca grocery. Grocery hoca. Grocery market. Ne kadar? E hocam benim param yok şimdi. E benim kaç dolarım var? Ama benim kaç dolarım var ki? Yemek. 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 Oraya ben oturacağım. Oraya ben oturacağım. Biraz enerji dolduralım. İnşallah cipsim bitmez. Benim elmam stok. Tutmak gerek elde bir elma. Yani beyler yalan söylemeyin. Tutmak gerek elde bir elma. Ben bakacağım, ben bakacağım. Ben. Pizzacı. Ya son kaçtı ve pizza. Pizzacı çocuk. Hoş geldin pizzacı çocuk. Hadi gel. Pizzaya da ihtiyaç var yani. Olsun ben aç değilim. Full stokta kalsın biraz. Stoğa ihtiyaç var. Bende çok yiyecek vardır. 1 2 3 1 2. Aa! Onu ben ağzıma atmak istememiştim. Elektrikler mi gitti? Ben şuraya oturacağım. Aa, adamın da Turkish fedorası var ve göz. Adamın da Turkish fedora ve gözlüğü var. Ne zaman başlayacak? O zaman ben uyanırım. Şşş. Uyumadığını biliyoruz. Aman be. Neyse başlıyoruz. O soyguncular inşallah buraya gelmez. Stoklarımı bitirmek istemiyorum. Ben mavi odada uyuyacağım.
Burası benim yatağım. Ama o zaman beni uyandırmayın. Şşş. Ben uyuyamıyor muyum şimdi? Neyse. Bir dakika, odada neredeyse kimse yok. Sadece iki kişi var. Uyandırmazlar herhalde. Şşş. Ne oluyor? Bismillah. Ne oluyor? Ne oluyor? Bilmiyorum. Ben cipsimi yiyeceğim. Eyvah, cipsim bitti. Bunun da ayısı varmış. Neyse hadi uyuyalım. Sabah oldu. Çıkamıyoruz odadan. Aa, pembe odaya saldırmışlar. 5. Ne 5? 2 artı 3 mü? Hop. Tamamen hallettim. Ne olur ne olmaz buraya da biraz koyalım. Koymak gerek sonuç. Doğru düzgün kapatsanız. Ana, bir tek bize saldırmamışlar ya. Güzel kapattım. Otostopçu Mahmut. Pembe odaya da fena saldırmışlar. Full kapı attık. Maviyi de kapatalım. Ben mavide uyuyorum, korkarım. Korkarım gece. Herhalde kapıyı da kırmaz yani. Yardım et. Yardım et, öyle durma bön bön.
Koyamıyorum. Daha koyamıyorum. Buraya mı koyayım? Kaza var. Ama ben pizza yemek istemiyorum. Pembe tamamen kapatılmış. <gasps> Ya tuvaleti niye kapattınız? Tuvaletten mi gelecekler Allah aşkına? Evi bu ikisi mi koruyacak? Ya son benim oda arkadaşım. Wow. Ne? 3 parça pizzam kalmış. Benim, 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 benim. Benim, benim. Onu ben alacağım. Bana mı geliyor? Ne yapıyorum? Pizza yiyorum. Ben daha doymadım. Aa. <gasps> Bana geldi, bana geldi, bana geldi, bana geldi. 2 tane pizzam var artık. Ama olsun. Eyvah, bitirdim ya. Saklan, saklan, kaç, kaç. Aa, para. Belki biraz daha vardır. Oo, biraz daha para. Daha çok. Tamam, yatağa gidelim. Oda arkadaşım, kapat kapıyı. Aa, korun. Üzüldüm. Şuradan girmezler inşallah. İçimden bir ses oradan girecekler diyor ama. Girdiler. Buraya yardım edin. Kaç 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 kaç. Kaç. Git buradan. Aman gittiler.
Evet, iyi misin? Saldırdılar buraya ya. Ne 5? Ne 5? Ne 5? Söyle bana. Neden 5? Kabul, kabul. Tabii ki de kabul. Allah, dikkatli olun ya. Evet, o kötü çocuk orada olmalı. Ve benim sadece stokta bir tane pizzam kaldı. Onunla da canım al işte ya. Buradan mı giriyoruz? Tamam da dur, para var. Yok, para değilmiş ya. Eyvah. Aa, gördü beni. Gördü beni. Yardım edin. Yardım. Ya. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bay bay.